Kendim yerleşmiş gibi heyecanlıyım şu anda. <laughs> Jeoloji İTÜ jeoloji.
Bir en alttaki.
yirmi dördüncü tercih. Açıkta kalıyormuşsun az kalsın. Hemen pros cons. Eksi jeoloji mühendisliği. Ne olduğunu bilmiyorsun. Maden fakültesinde Türkçe. Şimdi artılara geçiyorum. Ayazağa kampüsünde İTÜ. En azından adın mühendissin. İTÜ'lü bir mühendissin. Yani jeoloji mühendisliği arandığında ki hemen LinkedIn'e girip iş ilanlarına bakıyoruz. Sen tercih edileceksin. Süper. <laughs> Bakalım İngiltere, Singapur, Azerbaycan, Yeni Zelanda var yani. Bak. Celal Şengör'ün bu zamana kadar eğitim verdiği, öğretim görevlisi olduğu bir fakültede bir eğitim göreceksin. Türkiye'nin en büyük jeoloji mühendisi. Türkiye'nin en çok profesör barındıran bölümü bak. yirmi tane profesörü varmış. Dünyanın en etkili yüz bilim insanı arasına giren bilim insanlarından sekiz tanesi senin okulda öğretmenin olacak.